Arkadaşlar bugün sizlerle size bugün bilimli bir tane macera olarak ansiklopedi anlatacağım. Arkadaşlar ansiklopedi şu. Ansiklopedi bizim daha tarihimizde daha tarihimizde bilim, bilim, bilim araştırma makineleri yokken, bir şeyler yokken, daha televizyon bile yokken biz bu ansiklopedileri okuyorduk arkadaşlar. Arkadaşlar ansiklopedilerin ne olduğunu size anlatayım. Arkadaşlar ansiklopediler mesela şu. Mesela dünya niye niye mesela dünya böyle? Niye mesela dünya yuvarlak ama düz gidiyor? İşte onu araştırmak istiyorsanız ansiklopedini alabilirsiniz. Hem kütüphanelerde satılıyor hem de kırtasiyelerde satılıyor. Biz kırtasiyede, kırtasiyede aldık ansiklopedimizi. Şimdi arkadaşlar çok sayfa olduğu için arada sırada anlatacağım bunu. Çok sayfa olduğu için sadece size göstereceğim arada sırada. Burada gördüğünüz gibi çok tarihi, tarihte olan tüm eserlerin saklandığı, göründüğü yer işte burası. Şöyle göstereyim size. Bakın gördüğünüz gibi tüm eser, eserler var. Mesela gördüğünüz gibi eskiden bile adamların tarihleri bile varmış arkadaşlar. Göstereyim işte şöyle. Bakın gördüğünüz gibi ansiklopedilerimizde tüm tarihi şeyler var. Arkadaşlar bu tarihi şeyleri görmek istiyorsanız, eğer ansiklopedi alamıyorsanız Antik, antik kente gidebilirsiniz. Yani antik, antik kente biz çok gittik. Arkadaşlar siz de gidebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi tüm mesela kuşlar, hayvanlar, bitkiler, değişik eşyalar olan ansiklopedilerin işte oyunların, kuklaların, tarihi eserlerin olduğu işte işte tarihi eserleri araştırmak istiyorsanız ansiklopedi ya da daha bilimli bir tane ansiklopedi alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hem, hem balıkları da araştırıyor, ondan sonra adamları da her yere araştırıyor. İstediğiniz her şey var. Gördüğünüz gibi tarih, tarihi taşlarımız, tarihi şeylerimiz, tarihi kumbalarımız. Hayır, tarih çok önemli bir şeydir. Tarihimiz de tam Osmanlı döneminde olan bu tarihi eserlerin bir gizemi vardır. Eğer bunun için bunları görmek istiyorsanız antik kent ya da nerede olduğunu bile mağaralara gidebilirsiniz arkadaşlar. Bakın gördüğüm gibi bu bir tane Osmanlı'dan kara ya da başka bir tane ülkenin bir tane tarihinden kara bir tane bir şey. Bunu görmek istiyorsanız bir de başka bir ülkede, ülkeye gidersen orada her ülkede şu an antik kent var. Türkiye'de bile var yani. Siz de Türkiye'de gidebilirsiniz yani. İşte bu eski şeylerin tarihteki Osmanlı döneminde da biz yokken, hiç kimse yokken, benim babam bile yokken olduğu şey işte bu.
Şimdi tarihteki işte bu tarih bunun anlamında. Bakın gördüğünüz gibi hem tarihteki koridorlarımızı görüyorsunuz. Hem tarihteki gemilerimiz. Bunlar hepsi bir tarih arkadaşlar. Şu görünümüne bakmayın. Çünkü eskilerden denizlerde kalma olur. Şeylerde kalma olur arkadaşlar. Tarih işte böyle bir şey arkadaşlar. Tarih size anlatacağım. O yüzden size bir tane tarih kitabı alacağım. Anlatacağım size tarihi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tarihten kalma. İşte tarihten kalma bir tane. Şöyle gördüğünüz gibi ben buraya bunu araştıracaktım. Tarihten kalma bir tane para. Bunu antik kenti ya da mağaralarda görebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem kayak takımları da var. Hem mağaraların şeylerinde, işlerinde olan kayak atlaması. Ondan sonra bakın balerinler tarihteki. Bunlar tam tarihteki eserler. Mesela tarihte karikatürler e, kalemle değil sulu böyle bir tane boyayla çiziliyordu. İşte onların çizimin şeyini bu. Gördüğünüz gibi tarihteki Osmanlı dönemindeki bu tarihi eserlerimizi saklamak, sakladığı yer antik kenttir arkadaşlar. Gidebilirsiniz, biz çok gittik. Ben bebekken bile gitmiştik mesela. Hatırlıyorum. Arkadaşlar burada işte tam antik kentin en iyi olan tarih haritalarımız var. Haritaları şimdi size göster, kaçıncı sayfa olduğunu bilmiyordum arkadaşlar ama şimdi, şimdi size bunu, bugün bunu anlatacağım. Bakın şimdi bakın bunu her tane tarihi eserin bir tane metreleri vardır. Onu size anlatmak için şu an işte burada arkadaşlar. Bakın. Ampermetre, atrandin ya da doğru akım kaynağı, voltimetre, ark, alevin, toprak kambosu. İşte bunların hepsi tarihteki olan materyallerin bir tane tarih şeyi. Ve bu videonun da sonu geldi. Bugün tarih bir tane eser araştırdık. Diğer videoda görüşürüz. Efe ile Bilim Ağacı kanalına abone o, o, olun, olun arkadaşlar. Ve bu videonun sonuna geldi. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.